Arkadaşlar merhaba. Deniz Turizmi İşletmeciliği'nin 4. ünitesi olan Marina ve Liman İşletmeciliği için birlikteyiz. Ünite amaçlarımız marina ve yat limanının genel özelliklerini açıklayabilmek, marina işletmeciliğini fonksiyonlarıyla açıklayabilmek, kruvaziyer limanların özelliklerini açıklayabilmek, marinaların ve liman işletmelerinin sosyal sorumluluklarını açıklayabilmektir. Konu başlıklarımız marina ve yat limanı, marina ve yat limanı işletmeciliği, yolcu limanları ve kruvaziyer limanları, marinaların ve limanların sosyal sorumluluğudur. Marina ve yat limanı. Marina, yatların bağlama yaptıkları, karada bakım, kışlama gibi hizmetleri aldıkları, korunaklı turizme hizmet eden modern kıyı yapılardır. Antik dönemden beri savaş ve ticaret amacıyla kullanılan teknelerin, sığındıkları doğal koy ve barınaklardan farklı olarak yatlara hizmet vermek amacıyla icat edilen marina olgusu da tıpkı yat olgusu gibi modern bir kavramdır. Türkçe'de yat limanından çok marina tabirinin kullanıldığı gözlemlenmektedir. Yat limanları Deniz Turizmi Yönetmeliği'nde 5. maddedeki niteliklere sahip, yatların bağlanabilecekleri ve yatçıların yatlarından yürüyerek çıkabilmelerine olanak sağlayan iskelelere, dinlenme, konaklama ve alışveriş gibi sosyal tesislerle yatlara bakım, onarım, karaya çekme ve teknik hizmet sunan birimlere sahip deniz turizmi tesisleri olarak tanımlanmıştır. Yat limanı terimi 1928'de ABD'de kullanılmaya başlanmış ve 1960'ların ortalarından itibaren bu ülkede tam teçhizatlı 350'nin üzerinde yat limanı faaliyete geçmiştir. Marina kavramına uygun ilk yapı Fransa'da 1960 yılında Port Canto adıyla yapılmıştır. Sonrasında özellikle Batı Akdeniz'de marinaların sayısı hızla artmaya başlamıştır. Fransa'da yat limanı kapasitelerini artırmak uğruna bataklıklar kurutulmuş, bozulan ekolojik denge ve değişen çevre niteliği göz ardı edilmiştir. Marinacılık kavramının temelleri 1930'larda modern anlamda başlamış, 1950'lerde ise Avrupa'da gelişmiştir. Bu 20 yıllık dönem marinacılığın birinci jenerasyonu olarak tanımlanmaktadır. Marinacılıkta ikinci jenerasyon ise 1970'lerde deniz kıyısı yaşamının popüler olmasıyla gelişmiştir. Zamanla değişim gösteren ve sürekli artan müşteri beklentileri 1990'lı yılların başından itibaren üçüncü jenerasyon marinacılığın başlangıcı olmuştur.
Türkiye'de marinanın geçmişi 1970'lere dayanmaktadır. İlk özel marina 1976 yılında Çeşme Altın Yunus Oteli'nin önündeki alana yapılmıştır. Ardından da devlet tarafından Turban ve Turizm Bankası kanalıyla Bodrum ve Kuşadası yat limanları faaliyete geçmiştir. 1970'li yıllarda Batı Avrupalı ve Amerikalı turistler Yunanistan'dan kiraladıkları yatlarla Türkiye'ye gelmeye başlamışlardır. Türkiye'de yat turizmi, yat limanı ile marina işletmeciliği 04.08.1983 tarih ve 18.125 sayılı resmi gazetede yayımlanan Yat Turizmi Yönetmeliği ile belirli kurallar altına alınmıştır. Marinaları mülkiyetine, coğrafi konumuna ve işlevine göre sınıflandırmak mümkündür. Mülkiyetine göre marinalar, kamu idaresinde, özel sektör marinaları ve yerel yönetimlerin idaresinde olan marinalar olarak sıralanabilir. Coğrafi konumuna göre ise gölde veya da denizde olması gibi ayrımlar yapılmıştır. Fakat en temel ayrım anakent marinalarıyla tatil beldelerindeki marinalar olmalıdır. İşlevselliklerine ve verilen hizmetlerine göre basit, kompleks ve kulüp marinaları şeklinde bölümleme yapılabilmektedir. Marina işletmeleri ticari işletmelerin fonksiyonlarını barındırmakla birlikte bu işletmelerin sosyal fonksiyonları da bulunmaktadır. Modern bir marina, mevcudiyetiyle deniz araçlarını ve denizcileri koruyan, hizmetleriyle doğayı, tekneyi, sahibini koruyan, ülkeye yeni iş sahaları ve döviz geliri sağlayan, eğlence, spor ve sosyal aktiviteler merkezi olan, yat turizminin kalbi ve sahillerin medeniyet simgesi olan tesis olarak tanımlanmaktadır. Yatların en önemli masraf kalemlerinden biri bağlama masraflarıdır. Yatların harcamaları marinaların gelir kaynağı olmaktadır. Marinanın geleneksel gelir kaynakları arasında yıllık bağlama gelirleri, karada park gelirleri, otopark gelirleri, transit tekne bağlama gelirleri, elektrik su servis gelirleri, tekne tamir bakımı, tekne temizliği ve telefon kullanımı bulunmaktadır. Yolcu limanları ve kruvaziyer limanlar. Kruvaziyer limanları sadece yolcu terminalleri olmasının yanı sıra modern yapılar olarak 21. yüzyılın önemli turizm kıyı yapılarıdır. Kruvaziyer limanlar marinalardan farklı olarak yolcuların kısıtlı zaman geçirdiği kıyı tesislerdir. Kruvaziyer gemiler sabah yanaşır, akşam aynı limandan kalkarak bir başka limana sefer yapar. Kruvaziyer taşımacılık, turizm endüstrisinin en hızlı büyüyen sektörlerindendir.
Kruvaziyer yolcular arasında yüksek harcama yaygındır. Kruvaziyer limanların yaşam alanları, kafe, restoran, alışveriş yerleri kısa süreli konaklama yapan yolculara göre donatılmak zorundadır. Deniz turizmi ile ilgili maddelerde yapılması istenen değişiklik taslağı 13 Ocak 2007 tarihli resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Kruvaziyer limanları kanun kapsamına böylece alınmıştır. Kanunun 8. maddesinde kruvaziyer limanlarda bulunması gereken özellikler sıralanmıştır. Kruvaziyer limanlarda gümrük işlemleri, yolcuların giriş çıkışı, güvenlik, kent içi ulaştırma olanaklarının olması ve kent içi ulaştırma ağına bağlı olması gerekmektedir. Kruvaziyer limanların ana liman olması, kruvaziyer turların başlangıç ve bitiş limanı olarak belirlenmesini sağlamaktadır. Ana liman olabilmek için dünya kenti olması, modern ve kruvaziyer limanına yakın havalimanına sahip olması, limana yakın otellerin olması, ulaşım yollarının yeterli olması, kruvaziyer gemi yolcu trafiğine uygun modern yolcu terminali olması, <clears throat> 2500-5500 yolcu kapasiteli gemiler için uygun rıhtım olması gerekmektedir. Marinaların ve limanların sosyal sorumluluğu. Marinalar turizm amaçlı olarak toplumsal fayda sağladığından, özel şirketlere marina yapılması ve işletilmesi için kıyılar tahsis edilmektedir. Dünyada işletmelerin sosyal sorumluluğu önem kazanmıştır. Marinaların ve limanların sıradan işletmelerden farklı olarak toplumun ortak malı olan kıyıları kullanması bu sorumluluğu artırmaktadır. Bölge halkının istifade edebildiği sosyal etkinlikler, konserler yapılmaktadır. Bu çalışmalar sosyal sorumluluğun yanı sıra halkla ilişkiler ve tanıtım açısından da katkı sağlamaktadır. Günümüzde sürdürülebilir işletmecilik açısından yaşanan gelişmeler, özellikle çevre konusunda işletmelere sorumluluk yüklemektedir. Bu konuda marina işletmeleri temiz marina ve mavi bayrak gibi sertifikalarla bağımsız kuruluşlardan sürdürülebilir işletmecilik yaptıklarını tescil etmektedirler. ISO 14001 ve ISO 14005 standartları çevre yönetimi için standartlar içermektedir. Bu standartlar marina tesisleri için önemli standartlardandır.